Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenim olan Amine Asel var.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 3 renk challenge yapıyoruz.
Boyama challenge.
Evet.
Resimlerimiz de benimki bal kabağı
Benimki portakal.
ve sebze meyve yapacağız. Şimdi hazırsanız
Renk seçiyoruz.
boyaları seçelim derken bir soru soracağım.
Ne?
Şu anda benim ve annenin istediği renkler ne bakalım.
Turuncu.
Benimki bir turuncu, sonra bir tane mavi ya da mavi değil pembe, bir de sarı istiyorum.
Ben de.
Bunları istiyorum.
O üç renk istiyorum ben de.
O zaman hazırsak
Ben turuncu ve sarı istiyorum.
ama üç rengi de kullanmak zorunda. O zaman hazırsak başlayalım.
Evet. Başlayalım. Kapadım gözlerimi. Hadi. Arkadaşlar bu arada şişte yapmam. Bakın kapalı.
Evet. Evet canım.
Buralar nerede?
Evet. Evet. İlk defa kuzenimle video çekiyorum.
Bu pembe. Arkadaşlar 17 numara pembe.
Of ya, benim istediğim şeyi seçtim.
Ben de çok istiyorum.
Ama neyse, arada böyle takas yapalım. Bana sarı gelirse mesela onunla değiştirebiliriz.
Olur. Sarı gelirse pembeyle değiştirebilirim istiyorsan.
Ama bana gelirse o belli olmaz derken telefon düşüyordu.
Aa, Ecibem 17 numara.
Telefon düşüyordu. Mesela seçiyorum.
Seç hadi canım. Bekliyoruz ta. Ne zaman seçeceğim?
Bunu istiyorum.
Aç.
Hayır. Bu geldi.
Arabam 17 numara.
Arkadaşlar 62 geldi.
Ha.
Bu arada sonunda sevdiğiniz renkler varsa numaralarını söylerim. İsterseniz alabilirsiniz.
Evet. Pembeyi sevenler 17, arabam 17 numara yazsın.
Koyu mavi sevenler 62 numara.
Arabam 62 numara yazsın. Şimdi seçiyorum.
Evet, bu pembeyi karıştırmayalım ama.
Bu.
Evet.
Aa! <laughs>
Mor geldi.
Üç rengin arasından bu mu çıkar abi? Morla değişelim mi? Pembeyle.
Bilmiyorum, onun sonuna kadar veririm kardeşim. Evet, şimdi bana
Araba 81 numara.
evet verdim. Evet arkadaşlar, bunu da istiyorum.
Aç aç aç. Turuncu.
Turuncu geldi arkadaşlar. İnanamıyorum gerçekten. Böyle bir şans hayatımda yok.
Bu yarışı kaybedeceğim. Kesinlikle kaybedeceğim.
Gerçek ay telefon gene düşüyordu.
Bu yarışı kaybedeceğim.
Belki de kaybetmeyeceksin. Evet. Gözünü kapat. <laughs> Seç zaten seçecek bir şey ama.
Bu.
Hayır. Bu da bana kaldı.
Arabam 33 numara. Ezerim seni abi.
Pembeyle değiştiriyorum.
Ya da dur. Pembeyle mi değiştirsem? Sarıyla değişiyorum. Kabul ediyor musun?
Sarıyla. Ama mavi değil, turuncuyu değiştirdim.
Kabul ediyor musun?
Ha, kabul etmiyorum.
Pembeyi değiştiriyorum.
Hayır, kabul etmiyorum.
O zaman hiçbir şey vermem. Bununla değiştirsem?
Turuncu.
Turuncu vermem. Bunu istiyorsan pembeyi alırım ya da sarıyı.
İstemiyorum. Yürü git.
Hadi takas. Takas olsun mu? Yorumlara yazın bak. Bir daha yaptığımda takas olsun bence. Hadi takas. Takas hadi. Hadi takas.
Morla ederim.
Morlu olmaz. Pembe ya da sarı. Zaten pembe işe yaramaz.
Takas yok.
Yaramaz ki. Hadi. Hadi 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 hadi. Açık mavi veriyorum.
Al. Ver.
Bak güzel. Evet şimdi boyamaya başlayalım.
Sarıyla nereyi boyayacağım? Sarıyla nereyi boyayacağım?
Bak keşke onunla takı. Hayır. Bunu seçti. Bunu seçti. Arkadaşlar resmin arkasında da var. Onu yapmaya çalışıyor. Seçtiğin rengi yapacaksın. Ben bunu kabul etmem ama.
Aa, açılmıyor.
Ay iğrençlik yapma arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar kusura bakmayın bu arada.
Özür dilerim. Açılmadı mı?
Biraz şımarık kız. Şımarık kız. Öyle değil mi?
Ay, limona benzedi. Limon bu, limon.
Bu arada 10 tane 10 tane ya da 9 tane falan videomuz var. Onları izlediniz mi bilmiyorum ama çok az bir abonem var. Bazı YouTuber'lardan çok çevirmelerini istedim ama çevirmediler. Neyse artık geldi biz kazanacağız. Bu arada bak bu videoyu görenler gitsin kanalıma. Bak tüm görenler görüntülemeleri görüyorum.
Abone ol.
Bayağı kişi görüyor ama hiç abone yok.
Evet. Ben de bu gece kuzenimle okuyacağım. Eğer az abone varsa valla öbür videoda görünmem ha.
Ona göre. Bir de ilk videoda bayağı az kişi yorum attığı için bayağı az bir resim çizebildim. O da kusura bakmayın birisi geldi galiba. O yüzden zil sesi çaldı, kusura bakmayın ses geldi yani o yüzden.
Evet.
Bu arada yanımızda bir de kuzenimin küçük bir kardeşi var.
Evet. Çok.
O arada ses çıkartabilir. O yüzden de kusura bakmayın, kapıyı çalabilir çünkü kapı şu anda kapalı. Bir başka bir odadayız. Misafir var yani misafir değil. Biz misafirliğe gittik yani anneannemlere gittik. Orada misafir var işte. Şu anda anneannemlerdeyiz o yüzden.
Ha arkadaşlar, ben hiçbir şekilde konuşmuyorum.
Aa evet niye konuşmuyorsun? Arkadaşlar seni sevmemiş olabilir. Hadi konuş bakalım biraz. Canlı.
Arkadaşlar bu arada bu gece Elif'le okuyacağım yorumları.
Öbürkü videoda olamayacağım. Çünkü ayrılıyoruz.
Çünkü her zaman yanımda olamıyor Amine.
Evet.
Çünkü kuzeniz yani. Annesi farklı bir yerde. Benim annem farklı bir yerde olduğu için.
Evet.
Yani böyle sadece eğlence yerlerinde ya da böyle bir yerde buluşmalı bir şekilde görüşebiliyoruz.
Evet.
Başka bir şekilde görüşemiyoruz ya da evimize falan geliyor. Genellikle ben onun evine gidiyorum. O bizim evime gelmiyor çünkü babası genelde izin vermiyor diye biliyorum ben.
Evet.
Daha fazla kendimiz hakkında bilgi vermek istemiyorum nedense. Sevmiyorum bilgilenmenizi. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Eğer görmediğim yorumlar varsa bana kusura bakmayın ya böyle bir şey olur. Canım sıkkındır, video atamıyorumdur. O yüzden yapmamış olabilirim ya da görmemişimdir diye.
Elif burayı da boyayayım mı?
Bakayım neresi?
Burası kesik çünkü.
Bence o boş. Boyama.
Evet, boşluk.
Bu arada biz kuzeniz diye birbirimize dost olacağız diye bir şey yok. Şu anda düşmanız. Evet.
Evet.
Bu arada erken bitiren bir puan kazanıyor. Dışarı taşıran bir puan kaybediyor. Bir de neydi? Renk
Renklerin hepsini kullanan bir evet 2 puan alıyor.
hayır 2 puan alıyor.
Yanlış söylüyordum.
Yani 3 tane puan yırtıldı. Bence yırtılmak saymasın çünkü keçeli kalemle boyadığımız için yırtılıyor.
Benimki de minik delik oldu.
Bende de çünkü yırtıldı az önce. Bu arada ilk bitiren bu puan alıyor dedik ama galiba ben şu anda bitiriyorum gibi duruyor. Bir de tüm renkleri kullanan kazanıyordu.
Benimki çok ayrı. Evet.
Ay keşke bunda da takas yapsaydım. 2 tane takas var mı?
Ne yok bir takas.
Bir dahaki videoda çıkarsa Amine bu sefer 2 tane takas istiyorum.
Tamam. Yarın sabah da video çekeriz.
Olabilir bu arada. Yoruma yazın isterseniz yapacağız. Yarın sabah da.
Sabah sporu videosu. İsteyenler abone ve like.
Ama neyse bana da lazım zaten o.
Aa, yeşilim yok.
Bende de yeşil yok ki. <laughs>
Morla maviyi karıştırayım, nasıl olacak?
Olmaz ki. Maviyle yeşili, maviyle sarıyı karıştırırsan yeşil olur.
Bende de sarı yok. Ha, benim sarım var.
Takas, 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 takas.
Hayır, hayır, takas falan yok. Aa, yeşil ürettim.
Of. Ay burası da yırtılmış. Arkadaşlar yırtılmayı saymayalım bence.
Evet, bende de delik var. Bak şurada minik bir delik var ama gözükmüyor. Ha, kandırdım. <laughs> Bak
Gözükmüyor ama sayılmasın bu arada gerçekten.
bu arada burayı saymayalım. Burayı ben denemek için yapmıştım.
Evet zaten bunu saymıyorum. Bu arada erken bitiren dedik galiba, ben erken bitiriyorum. Ay göremiyorsunuz. Telefon kaymış çünkü. <laughs> Ay sen hiç konuşmuyorsun, neden?
Ben
Ay şu gıcık sesi sinir olabilirsiniz. Çok gıcık bir ses çünkü.
evet.
Kusura bakmayın. Arkadan minik minik sesler gelebilir. Kuzenimin kardeşi olabilir çünkü.
Aa, yeşil ürettim.
Bakalım nasıl yeşil evde.
Sen de yeşil üretsene.
Nasıl üreteyim ki benim sarım yok.
İstersen sarıyla takas edelim diyeceğim ama olmaz.
Sarıyla turuncuyu takas edebilirim aslında.
Olur.
Hı?
Al sarıyla turuncuyu takas edelim.
Arkadaşlar aldım. Ama neyse ben de fazla bir renk kullanayım. Bir şey olmaz.
Aa, rengini korumuyor. Bak, turuncu hemen çıktı. İnşallah boş bir yere kalmamıştır.
Arkadaşlar ben bunu saymıyorum ama.
Neden?
Neyse imzamı atayım bu sarıyla da. Bitti benimki. Bir puan aldım.
Aa.
Bu arada resim imzamı atacağım. Arkadaşlar yanlış attım.
<laughs>
Bunu da saymayalım bence.
Evet.
Benim de buramda bir tane şey var. Ben de imzamı atayım hemen.
Benim imza atmıyorum ben. İmza atamıyorum da zaten.
Ben bitirdim. O yüzden bir puan aldım. Bu arada az önce Azerbaycan'da konuşabiliyorum.
Bu arada turuncuyla boyarken biraz taşıyor. Üstünden geçtiğim için yağ gibi kayıyor.
Taşıyorsa bir puan kaybediyorsun. Şu anda 9 puanını aldım. 9 puan benim şu anda 11 puan tabii ki de arkadaşım.
Buralar ne? Taşık taşık. Taşık taşık. Taşık taşık. Taşık taşık. Taşık taşık.
O zaman ben de. Hayır ben gene onum ama ilk bitirdim. O yüzden. Hayır bu arada ilk bitiren 2 puan alıyordu. O zaman ben gene 11'im.
Düştü. O ondan düştü canım.
Hayır 11 11. 11. Tamam 9 oldu. Şimdi hesaplayacağım. 9 oldu. 2 tane daha eklersek 10 11 oluyor işte.
Kızım ben bir puan kırdım ya. Yo, 2 puan kırdım.
Hayır.
Burası ne? Ya öyle demeyeyim de. Buraya taşmış, buraya taşmış, buraya taşmış, buraya taşmış.
Hayır ama sadece taşma. Her yerde taşarsa tüm gider. Hayır sadece bir puan gidiyor. O yüzden 9 puan vermiş oldum.
Ben kaybettim arkadaşlar.
Ben hemen Amine'nin. Hatta sen boya ben kazandığım için tüm renkleri kullandığım için bence arkadaki resmi de yapabilirim. Ne dersiniz? Marul yapacağım. Çok garip.
Ben de bunu yapacağım.
Sen kaybettin. Kazanan benim arkadaşlar. Bay bay. Benimki böyle oldu. Bir imza.
Arkadaşlar ben çok atıyorum.
Evet. O yapmadım. Ama neyse. Hadi bay bay.
Hayır ya canım.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bu arada
Yorum atmayı unutmayın ilk videom. Hadi bay bay.
abone olmayanlara çok kızarım ha. Yorumlarını beğenmem.
Böyle kalp atmayı. Hadi bay bay.